8, 9, 10. Bir tur daha. 1, 2. Harika, görüyorum ne yapmaya çalıştığını. Lütfen kalkıp arkadaşlarına katılır mısın?
Hocam? Tamam.
Devam.
Oğlum bunlar bize tip tip bakmaya ne kadar devam edecek ha?
Ne bileyim oğlum ben. Umurumda da değil vallahi.
Şunlara her baktığımda annemin düştüğü ana gidiyorum sanki. Hiç geçmeyecek mi acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum ama neler hissettiğini çok iyi anlıyorum.
İkili gruplar halinde basket maçı yapacağız. Herkes birbiriyle eşleşsin. Tamam? Hadi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha?
Sabahtan beri hayvan gibi oynuyoruz. Aa böyle yersin bile ağzını işte. Şimdi yersin, yersin bile oturursun aşağı. Sen ne oğlum, ne olacak lan?
Ömer sakin ol.
Çocuklar sakin olun bir yeter. Kendinize gelin ya.
Oğlum baba kin ne zaman geçecek lan sen? He? Adımı işinden de ettiniz. Annen de iyileşti. Oğlum manyak mısın lan? Ne istiyorsun da?
Oğulcan tamam yeter.
Oğulcan.
Oğlum ayıp değil mi lan? Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Utanmıyorsunuz mu lan?
Kimsinle konuşuyorsun?
Sen kimsin? Ben kardeşiyim. Sen kimsin?
Ne ara kardeşi oldun lan? Ne ara kardeşi oldun?
Allah Allah.
Sabah kovuyorlardı seni okuldan.
Çocuklar bir sakin. Ne yapıyorsunuz ya? Bir kendinize gelin.
Daha düne kadar kardeşin olduğunu kabul etmiyordun. Ne oldu, bize düşman olunca mı aklına geldi kardeşin oldu?
Ya bir durun arkadaşlar, bir durun ya. Mahalle kavgasına çevirdiniz burayı. Spor yapıyoruz burada, spor. Kendinize gelin bir ya.
Onlar başlattı.
Sen bu yalan işini çok seviyorsun ha. Hocam onlar başlattı.
Hiçbirinizin savunacak yanı yok. Madem beni dinlemiyorsunuz, okul müdürüne gidin anlatın derdinizi. O size cezanızı verir. Buyurun.
Hadi kızlar geçin yerlerinize.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.